Gerilim tırmanıyor. Amerika Birleşik Devletleri sekiz bin beş yüz askeri teyakkuza geçirdi. Pentagon, Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya gerektiği durumda konuşlandırmak üzere sekiz bin beş yüz askeri teyakkuza geçirdiğini açıkladı. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim devam ederken, Amerika Birleşik Devletleri ve A B Rusya üzerinde baskı kurmayı sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon, Sözcüsü John Kirby, düzenlediği basın toplantısında, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimde gerekmesi halinde, Ukrayna'ya konuşlandırmak üzere sekiz bin beş yüz askerin teyakkuza geçirildiğini açıkladı. Kirby, söz konusu birliklerin konuşlandırılması konusunda nihai bir kararın verilmediğini ifade ederek, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden emriyle söz konusu askerleri yüksek alarm durumuna geçirdiğini açıkladı. Söz konusu emrin, NATO'nun Rusya'nın saldırganlığı karşısında Ukrayna'ya asker konuşlandırmaya karar vermesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin de buna hazır olmasını sağlamakla ilgili olduğunu ifade eden Kirby, bu, NATO müttefiklerimize güvence vermektir, dedi. Rusların gerilimi düşürme niyeti olmadığı çok açık. Kirby, Amerika Birleşik Devletleri'nin söz konusu konuşlandırmaya hazır olmamasının sorumsuzca olacağını belirtti. Pentagon'un bunu neden şimdi yaptığı sorulduğunda ise Kirby, Rusların gerilimi düşürme niyeti olmadığı çok açık, dedi. Amerika Birleşik Devletleri tahliye emri vermişti. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın devam eden tehdidini gerekçe göstererek, Kiev Büyükelçiliğindeki çalışanlarına ülkeden ayrılmalarını emretmişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri hükümet çalışanlarının da ülkeden gönüllü olarak ayrılmasına izin vermiş ve Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının ülkeden derhal ayrılmaları gerektiğini belirtmişti. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.